on yedinci haftada Trabzonspor'la karşılaşıyoruz. Trabzon maçı öncesi ikinciliğimiz devam ediyor. Trabzonspor altıncı sırada yirmi sekiz puanla. Kazanabilecek miyiz acaba bu derbiyi? İnşallah kazanırız. üç bir kazanıyoruz Trabzonspor'a karşı. İlk yarıda son maç artık on sekizinci maça geldik. Lider olduk. Bravo çocuklar. Son maçta bakalım Ümraniye karşısında ne yapacağız? Ümraniye Spor karşısında aldığımız skor çok önemli. Lider bitirebiliriz. üç sıfır yeniyoruz ve ilk yarıyı lider kapatıyoruz. Sizce şampiyon olabilecek miyiz sezon sonunda? Kupa maçının rövanşında Kasımpaşa ile karşılaşıyoruz. Bakalım üç sıfırın rövanşında nasıl bir skor elde edeceğiz? bir sıfır kazanıyoruz Bufal'ın golüyle. Kasımpaşa'yı saf dışı bırakıyoruz. Ve ligde ikinci yarı başlıyor. Konyaspor deplas, Konyaspor'la başlıyoruz. Kendi evimizde yapıyoruz on dokuzuncu haftada. Buradan nasıl bir skor çıkaracağız? üç bir kazanıyoruz. Müthişsiniz çocuklar. Bence şampiyon olacağız. Ve ligin yirminci haftası. Fenerbahçe derbisiyle karşınızdayız. Lideriz. Beşiktaş ikinci, Fenerbahçe dördüncü sırada. Bu maçı kazanırsak çok güzel olacak. Güncel transferimiz Valentin Rozier oynuyor. Sacha Boey'u sol beke çektik. Bence kazanacağız. Bakalım maçın skoru ne oluyor? dört bir kazanıyoruz. Çalhanoğlu penaltı kaçırmış. Özgür Baran Aksaka'yı bir milyon karşısında Augsburg'a satıyoruz. Yolun açık olsun kardeş. Kupada son on altı turunda Konyaspor deplasmanındayız. Bakalım nasıl bir skor çıkaracağız deplasmandan. üç iki kazanıyoruz. Güzel. Ligde yirmi birinci hafta Başakşehir deplasmanındayız. Oyuncularımız çok hafif yorgun ama şimdi molaya gireceğiz. Milli ara var. Bu maçı kazanıp girmek istiyoruz. Bakalım Başakşehir karşısında nasıl bir performans. iki sıfır. Çok güzelsiniz çocuklar. Michu'yu Freiburg'a satıyoruz. Yolun açık olsun Michu. Ligde yirmi ikinci hafta Beşiktaş'la karşılaşacağız. Birinci ve ikinci sıradaki takımlar. Bakalım Beşiktaş'tan nasıl bir skor çıkaracağız. Umarım kazanırız. Kendi evimizdeyiz. Beşiktaş'a verdiğimiz İbrahimovic oynuyor mu bakıyoruz. Evet, tek forvet İbrahimovic. Umarım bizi yıkmaz. Bakalım. iki iki berabere kalıyoruz. Cenk Tosun ve Ghezzal atmış. Bizde Hakan Çalhanoğlu yine penaltı kaçırmış. Canı sağ olsun Hakan.
Kupa maçının rövanşında Konyaspor'la karşılaşıyoruz. üç iki bitmişti ilk maç. Son on altıda. İkinci maçı da iki bir kazanıyoruz ve çeyrek finale çıkıyoruz Türkiye Kupası'nda. Genç kardeşimizi kiralık gönderiyoruz. Altyapıdan çıkartmıştık. Türkiye Kupası'nda Ümraniye ile karşılaşıyoruz. Çeyrek finalde ilk maçta bakalım ne oluyor. üç bir kazanıyoruz. Ligde Antep deplasmanındayız. Zaniolo biraz isyan ettiği için onu ilk on bir başlatıyoruz. Icardi'yi yedek tuttuk bu maç. Bakalım Antep'ten nasıl bir skorla döneceğiz. üç iki kazanıyoruz. Yine Icardi atmış golü. Zaniolo'nun yerine giren olsun. Güzel. Kendi evimizde Sivas'la karşılaşıyoruz bu sefer. Bakalım Sivas'tan nasıl bir skor elde edeceğiz. iki sıfır kazanıyoruz. Yine Icardi ve Aktürkoğlu atıyor. Zaniolo gene skor katkısı, katkısı yapamadı. yirmi altıncı hafta Kasımpaşa maçı. İlk maçta üç bir yenilmiştik Kasımpaşa'ya hatırlarsanız. Bu sefer üç bir kazanıyoruz. Çok güzelsiniz çocuklar. Türkiye Kupası çeyrek final rövanşında ilk maçı üç bir kazanmıştık. İkinci maçı da üç bir kazanıyoruz. Çok üçlü bir skor alıyoruz. Güzel. Ümraniye elendi. Yarı finaldeyiz. Artık ligde son on hafta üç puan farklı liderliğimiz sürüyor. Yalnız bir maçımız eksik. Bakalım sene sonunda şampiyon olabilecek miyiz? Son on haftaya giriyoruz artık. Müthiş skorlar aldık ve Adana Demirspor maçımız şimdi. yirmi yedinci haftada bakalım nasıl bir skor elde ediyoruz Adana Demirspor karşısında. dört sıfır yeniyoruz. Çok güzel skor. yirmi sekizinci hafta Trabzonspor deplasmanındayız. Trabzonspor Zıvane diye bir kaptan almış kendine. Uğurcan kalede, sol bek almışlar. Bakalım Trabzonspor'dan nasıl bir skor elde edeceğiz. Güzel olur yenersek. bir sıfır kazanıyoruz Sacha Boey'un golüyle. Sacha Boey'u da sağ bekten sol beke çekmiştik. Mevkisini değiştirmiştik. Güzel sonuçlar elde ediyoruz. yirmi dokuzuncu haftada Alanyaspor'la karşılaşıyoruz. Bakalım Alanyaspor karşısında nasıl bir skor elde ediyoruz. üç sıfır kazanıyoruz. Bu yolun sonu şampiyonluk çocuklar. Ligde otuzuncu hafta Hakan Çalhanoğlu kırmızı kart cezalısı Giresunspor karşısındayız. iki bir kazanıyoruz. Zaniolo da kırmızı görüyor. otuz birinci haftada Karagümrük deplasmanındayız. Zaniolo kart cezalısı. Bakalım Karagümrük'ten nasıl bir skor elde edeceğiz. üç bir kazanıyoruz. Çok güzel. Cagney atıyor bize de golü. <laughs> Ligde de artık son beş hafta Ankaragücü deplasmanındayız. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Ankaragücü deplasmanından bir birlik beraberlikle dönüyoruz. Olsun çocuklar. otuz üçüncü hafta Kayserispor deplasmanındayız. Bakalım buradan nasıl bir skor çıkaracağız. üç sıfır kazanıyoruz. Bravo.
otuz dördüncü hafta Antalyaspor karşısındayız. Kupada Antalyaspor'a bir sıfır yenilmiştik. Bakalım ligde nasıl bir skor elde edeceğiz. bir bir berabere kalıyoruz. Antalya'ya şansımız tutmuyor. otuz beşinci hafta İstanbulspor deplasmanındayız. Artık lig bitmek üzere. Acaba puan durumunda nasılız? Lig sonunda göstereceğim onu. Umarım şampiyon olabiliriz. bir bir berabere kalıyoruz İstanbulspor'la da. Galibiyet almayı unuttuk artık. Şimdi Antalyaspor maçının rövanşındayız. Evet, Antalyaspor maçının rövanşındayız. Bakalım finale çıkabilecek miyiz? Sacha Boey kırmızı kart cezalısı bu maçta. Antalyaspor'u üç sıfır yenerek finale çıkıyoruz Türkiye Kupası'nda da. Ve ligde artık son hafta. Acaba şampiyon olabildik mi? Bu maçtan sonra hemen bakıyoruz. Kendi evimizde Hatayspor'la son maçımız. Ve bu maça üç bir yeniliyoruz. Umarım şampiyonluk yolunda bizi etkilememiştir. Ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun şampiyonu Galatasaray oluyor. Önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde boy göstereceğiz. Zaten amaç Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. İyi transferler, nokta transferlerle bakalım kaç sezon sonra Şampiyonlar Ligi'ni kazanabileceğiz. Videolarımızı beğenir, takip ederseniz istediğiniz takımlarla da bu simülasyonu yapabiliriz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ve artık sezonun son maçı, Türkiye Kupası final maçı Trabzonspor'la deplasmandayız. Trabzonspor'da benim tuttuğum takım. Kim kazanırsa ka-, ben kaybetmiş sayılmayacağım. Son maçımızda bakalım çifte kupayla bitirebiliyor muyuz ligimizi? Trabzonspor penaltılarda kaybediyoruz. Olsun çocuklar. Yeni sezonda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.